Acun Ilıcalı, Sadettin Saran. İkisinin de yayın platformu var değil mi? Birinin S-Spor, öbürünün de Exxen. İkisi de maç yayını yapıyor. Şimdi Avrupa liglerinde direkt başkaca bir yayıncı kuruluştan Türkiye'deki yayın hakkını satın alıyorsun. Direkt Avrupa'daki yayıncı kuruluştan satın alındığı için Avrupa'da yasal olan bet sitelerinin reklamları ekranda görünüyor oluyor. Haklarında üç yıla kadar hapis istenmiş. Hem Acun Ilıcalı'nın hem Sadettin Saran'ın. Hadi Acun Ilıcalı sonuçta Erdoğan'a aksesi de olan ya o çevrelerin adamı mesela. Ve daha önce ifadelerinde de ikisi de bunu söyledi. Biz bunu Avrupa'da yayınlayandan direkt alıyoruz. Onların ne hangi reklamı göstereceğine biz karar veremeyiz. Dijital olarak o reklamlar bindirilmiş. Biz o şekilde satın alıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok diye yasa dışı bahis sitesi reklamı yapmaktan hapis cezası isteniyor bu iki isimle ilgili. Biraz araştırdık, baktık biz bu arada. Burada telif nedeniyle tabii veremiyoruz. Hem A Spor'da hem T R T'de. A Spor'da da var bak, görüyorum ben burada. E onlar yayınlarken çıkmış. İşte onlarda da çıkmış. Bir sürü o bet, bu bet, şu bet falan. Mesela onlara hiçbir soruşturma yok. Çok enteresan değil mi? Acaba bu yayın ne derler? Hani yayıncı kuruluşları kim maç hakkını satın alacak da yayınlayacak? Rakip mi azaltılmaya çalışılıyor artık bilemiyorum ki valla. Ayşe Barım da gözaltına alındıktan sonra insanın aklına her şey geliyor. Her şey olabilir. Yani tek aklımıza gelmeyen maalesef seçenek şu. Abi hapis cezası istendiyse vardır işledikleri bir suç. Geliyor mu aklınıza? Böyle düşünüyor musunuz?